Hepinize merhaba arkadaşlar. Dead by Daylight'ın bir başka bölümündeyiz. Yanımda Atilla var. Sesi her ne kadar az gelmiş olsa da ben bu videoyu atacağım. Discord sorununu hala çözemedim. Video alırken ses az geliyor. Bilen varsa yorum atsın. Bu arada Hunter düşman. Bok yedik Atilla. Konuş.
Jeneratör tamir ediyor.
Bravo.
Aha tutturdum ya.
Oğlum tutur çok basit kanka. Atilla bu arada oyunda yeni arkadaşlar. Benim 600 saatim var. Biliyorsunuz ki proluğumu her zaman konuşturuyorum. Bu maç Atilla'yı taşıyacağız.
Benim saat sorunu.
1.5.
Ha.
Biri yaralanmış, kim o lan?
Aldım çalışıyorum.
Jake. Lan Hunter buraya geliyor. Basit değil mi? Öğrendim.
Ha, tekte tamir edeceğim ya. Bayağı.
Bravo abi. İşte onun perkleri var kanka. Hızlı hızlı yapabiliyorsun.
Aa vallahi tekte tamir ettim.
Helal kardeş.
Ne? Hafta girmiş bir gibi. O geldi geldi geldi. Kaçsana oğlum.
Kaç kaç kaç.
Bırakmıyor beni.
Ati. Oyalamaya çalış. Paletlere doğru git kanka. Ben seni alacağım. Ah siktir lan. Bodrum'un önünde düştün değil mi lan? Amına koyayım senin ya. Alacağım ben. Yapma yapma. Onu yapma. Onu yapma. Onu yapma. Seni almaya geliyorum.
Ağzımda sigarayla asılı kaldım.
Geldim la geldim. Geldim. Arkamdan gel. Bloklayacağım. Sana vurmasın diye bloklayacağım. Bekle. Bekle bekle bekle. Gelecek buraya. Kaç kaç Ati kaç.
Kendimi feda ettim, hadi kaç.
Jeneratörleri nereden buldun?
Bunları kendin bulacaksın amına. Oyun sana nasıl kazanacağını mı söyleyecek?
Lan çok balta. Bana balta değil. Ya.
Ati seni gördü, Ati seni gördü.
Hoppa.
Beni alsan oğlum, arkandayım. Bekle bekle, alma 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 alma.
Yani
Evet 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 evet. Sen neredesin? Sen neredesin?
bir yerde jeneratör var. Ha adam önünde.
Ben olabilirim. Beyaz gömlekliyse benim.
Baltalı.
3 kere hasar söylüyorsun ha.
Ama adam bana çekti şeyi. Ha jeneratörü buldum, jeneratörü buldum.
Oğlum olabilir. Jeneratör olmak kolay bir şey zaten. Tamam. Jeneratör tamir et kanka. Sen jeneratörlere yönel. Sen öğren o işi.
Ya.
<laughs> Önümden geçti. Yo yo, hemen kaçma sen. La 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 gidince. Sen yap kanka, yap yap yap. Ben de bir jeneratör buldum. Yapıyor mu jen?
Yapıyor.
Güzel.
Adam ölüyor.
İyi de bu mallar gene ölecek o adam. Hadi sen o jeni bitiriyorsan ben de bunu bitirirsem kaçıyoruz kanka. Kapıya gidip kaçacağız.
Çeyrekteyim.
Ben de çeyrekliyim.
Aa adam biri geldi benim yanıma.
Hmm.
Aa adamın bir tane daha geldi.
Bir şey oldu ki.
Benim bir dolap bulmam lazım.
Hallettik.
Benim bir tane kaldı lan. Burada dolap yok mu?
Aa, bot değil. Allah.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. İkinci asılış. Ama gidebilirsin. Eğer ızgarası şeyi varsa, totemi çalışıyorsa gidebilir, ölebilirsin. Dua et de ölme. Amına koyayım.
Ne oldu mu?
Yo.
Hayır.
Yo, ölmedin, ölmedin.
Ne bu?
Tutturacaksın o şeyleri, tuttur. Ölmemek için. Diren. Diren, ben geleceğim.
Kolay. Abi jeneratör kaldı ya.
Ben yapıyorum onu. Yarısını bitirdim. Sana doğru geliyorum. Seni kurtaracağım şimdi. Seni aldı oğlum. Niye söylemiyorsun aldığını?
Abi sen değil misin?
Yok.
Kimin kim olduğunu bilmiyorum.
Oğlum beyaz gömlekli benim.
Yok sadece jeneratör mü?
Ben bitiriyorum. Hiç jeneratör yapma. Ben bitiriyorum burada. Aa, bana doğru geliyorsun lan, gel. Sen misin o? Yok, sen değilsin.
Aha bot geliyor. Jeneratör geliyor. Aha. Barış arkandayım.
Gel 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 gel. Ati kaçacağız. Siktir et bunları, gel. Oğlum onu kurtaralım lan.
Boş ver ya.
Seni iyileştireyim ben. Sen kaç. Ben seni kurtarayım. Sen kaç. Senin kaçman lazım. Gel gel gel. Gel, iyileştireceğim seni. Şurada bekle bekle.
Abi neyse orayı bir kere bile bırakmadı.
Ati go, sen kaç, beni izle amına koyayım. Kurtaracağım adamı.
Halkın kahramanı Barış'ı izliyor.
Orospu çocuğu.
Öldü. Ha, ölmemiş.
Mecbur kaçacağım. Oğlum kapı neredeydi lan? Ananı sikeyim, kapı neredeydi?
Ha, salak basamadı öldü.
Hı, burada. Yapacak bir şey yok, onu campledi. Beni izliyor mu?
Hı.
Bak.
Bu ne ya?
Flash. Salağı görüyor mu? <laughs> Güzel.
9 900 bin 43 bin bir şeyler oldu bana.
Kempçi veletti ya. Easy peasy lemon squeezy. Güle güle arkadaşlar.